Merhaba çiçek severler. Bugün roka dikiyor olacağız. Rokamızı belirli talimatlar çerçevesinde dikeceğiz. Geçen sene ben dikmiştim bunu. Az bir şey kaldı. Bugün de bu sene içerisinde bunu değerlendirip bu paketi bitirmek istiyorum. Çünkü artık tarihi yavaş yavaş geçmek üzere. Şimdi burada ne yapacağız? Ekim ile ilgili bazı bilgiler var. Bunları uygulayacağız. Toprağımızı bunun içine koyacağız. Şuradaki saksımıza koyacağız. Öncelikle toprağımızı koyuyoruz. Çok aşırı şekilde koymamıza gerek yok. Toprağımızı, bu toprak yeterlidir bizim için. Normalde ne yaparız? Bunları hafif bir ılık suda 5-6 saat tutarız. Ya da bir ıslak mendil bez içerisinde nemlendiririz. Benim taktiğim şu. Önce toprağın üst kısmını bu şekilde nemlendiriyorum. Şöyle. Evet, burayı nemlendirmiş oluyorum. Daha sonrasında hatta biraz düzleyelim üzerine. Evet, bu yeterli. Üzerine düzledik. Evet, ben size rokayı göstereceğim şimdi. Evet, roka tohumu bu. Gördüğünüz gibi çok küçük, minik. Bunları gelişi güzel serpiştireceğim şimdi. Şöyle. Evet, bu arada bal arısı geldi. Balkonda iş yaparken dolanıyor buralarda. Rokamızın tohumlarını koymuş olduk. Şöyle göstereyim size. Bakın. Böyle koymuş oldum. Üzerine ne yazıyor Levent? Oku bakalım.
Buradan mı başlayayım? Tohumları serpme işlemleri yaparak tohumun kalınlığı kadar toprakla kapatarak bolca sulayınız. Soğuk havalarda ekim yapılacağı zaman ısı ortamını ayarlayarak ve üzerini naylon ve benzeri ile kapatarak sıcaklık ortamı ayarlayın.
Ayarlayın diyor.
Evet.
Yani buna da streç koyabiliriz. Çünkü Nisan ayındayız. Hafif havalar akşam saatlerinde soğuk oluyor. O yüzden buna streç kapatacağız ama streçle kapatmadan evvel ne yapmamız lazım? Üzerine toprak örtmemiz lazım. Bunun üzerine ince bir toprak isterseniz ben örteyim.
Evet. Şöyle hafif, çok fazla üzerini aşırı şekilde kapatmadan toprağımızı üzerine koyduk. Bu biraz fazla olmuş olabilir ama sıkıntı yok. Evet. Buna şimdi bir de ne yapacağız? Can suyu vereceğiz. Sulama işlemi gerçekleştireceğiz. Bunu yapmak için dediğim gibi daha belki videomuzda da söylemiştim. Bir anda bu suyu buradan boca edersek şu şekilde, bu şekilde ederseniz ne olacak? Bütün burada delikler açılacak ve karman çorman olacak tohumlar. O yüzden ne yapmamız lazım? Sprey ile yapmamız lazım. Elimde görmüş olduğunuz spreyi tekrardan buradan değerlendiriyorum. Şöyle yaptığınız zaman üst kısmı nemlendirmiş olacaksınız.
Ben
Levent sen destek ol biraz. Yine buradan ne yapacağız? İstersen elle biraz takviye yapsan. Elle yap. Elle.
Ha böyle.
Ha, öyle. Böyle de yapabilirsiniz. Al avucuna şöyle hafif. Heh, oraya gelince boşaltır gibi yap. Heh. Şöyle göstereyim ben. Şöyle şöyle yapabilirsiniz. Bu da yeterli olur. Çünkü suyu dağıtmamış oluyor. Toprağı dağıtmamış oluyor. Deşmemiş oluyorsunuz. Tohumlar yerli yerine kalıyorlar. Alt ıslak, üst ıslak ne olacak? Arada bu 5-6 saat suyun içinde tutmak gibi bir duruma eşdeğer gelecek. Üzerine de streç filmle kapattıktan sonra içerideki ısı kalacak, nem kalacak ve bu sayede bitkimiz kendini bulacak. Evet, bu sulama şeklimiz Levent'ciğim yeterli. İstersen sen kamerayı al ve kenarlar mı?
Şuraları tam sulanmamış.
Tamam, ben gördüm.
Hı hı.
Onlar olmuş, yeterli. Şöyle sana elini bir kurula istersen kamerayı. Tamam. Al bakalım şimdi. Evet sevgili dostlar. Bunu da yine
Ama streç filmi ben kapatabilir miyim?
biraz zor Levent'ciğim şimdi.
Bir önceki videoda görmüştüm. Öğrendim.
Şöyle sen kapat bakalım hadi. Oraya içine sok. Evet. Ben buradan tutuyorum. Çek onu güzelce. Ne? Çek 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 çek. İndir aşağıya kadar. Aşağıya kadar indir indir indir. Al makas burada.
Tamam, onu koy kenara şimdi.
Makasla normal kesme yerine ittirdim. Çok mantıklı.
Şimdi onu oradan gel gel. Önce gel. Heh, tamam. Şimdi içlerini köşelerden sıkıştır. Sıkıştır, sıkıştır, sıkıştır. Ben de buradan sıkıştırıyorum. Amacımız bunun hava almaması. Evet. Oldu mu? Oldu. Al bunu götür. O salatalığı önüne koy. Bu arada her taraf battı. Ama temizleyince güzel olacak. Evet. Şimdi bunu da buraya koyalım. Koyduk gerçi de. Biraz yerine ittirelim. Şimdi gördüğünüz gibi ikisi de burada gayet güzel vaziyette duruyorlar. Şimdi cephe şöyle görüyor. Buradan güneşi hafif görecek ama ben bunu buradan kapatacağım. Önüne de biraz şey gelecek. Buraya bak, çiçekler gelince aşırı bir güneş almayacak. O yüzden herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum burada. Hem aydınlık hem gölge hem de streç filmle işimizi göreceğini düşünüyorum. Sevgili çiçek severler merhabalar. Biliyorsunuz rokaların ekimini gerçekleştirdik. Yaklaşık bu çekmiş olduğum videonun ardından 10 gün geçti. Size şimdi 10 günlük durumu göstereceğim. Bakın burada, şurada, şöyle göstereyim. Bakın burada, şurada, şöyle, ondan sonra şurada belli yerlerde rokaların ufak ufak çimlendiğini görüyoruz. Üzerini ben kapatmadım. Hala bakayım nemi yerinde. Bir sıkıntı bulunmuyor. İlerleyen zamanlarda bunlar daha da fışkırmaya başlayacak. Yani çimlenecek ve hepsi çıkmaya başlayacak. Belli yerlerden böyle ot gibi çıkmış. Bakalım ilerleyen zamanları göstereceğim ama 10 günlük durumda çimlenme şu anda bu kadar gözüküyor. Bilginiz olsun sizin de, hani diktiğiniz zaman, ektiğiniz zaman siz de en azından gidişat hakkında bilgi sahibi olmuş olursunuz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.